Merhaba arkadaşlar. Çok saçma bir anımı anlatacağım. Yaz tatiline kuzenlerime İzmir'e gitmiştik. Oradan da kuzenimin kuzenine oturmaya gittik. Biraz oturduktan sonra sıkıldık ve TikTok izlemeye başladık. TikTok'ta karşımıza bir insan nasıl bayılır diye bir video çıktı. Biz de rahat bir tarafımıza battığı için niye denemiyoruz dedik. Ve denemek için yakınlardaki bir parka gittik. Hepimiz videodaki hareketleri yapmaya başladık. Hareketler bittikten sonra kuzenimin başı döndü ve yere düştü. Biz de onun üstüne düştük. Ben yanlışlıkla onun karın boşluğuna sertçe düştüm. Kuzenim karnını tutmaya ve ağlamaya başladı. Biz de korktuk ve ailemize haber verdik. O sırada ben de kuzenimi sakinleştirmeye çalışıyorum. Ailemiz geldi ve çok kızdılar. Kuzenimi kaldırıp gittik. Evde de karnı ağrıyordu biraz, kuzenimi yatırıp dinlendirdik. Karnının ağrısı geçtikten sonra bir daha böyle şeyler yapmayacağımıza söz verdik. Son.